Bir iki tane kedi var. Yakında da yavrularıyla bir ve Asurlular her yaptıkları özel, hani bu günlük vatandaşlar değil de e, görmekteyiz. Tabii tarihin önemli kaydı yazıdır. Yazı o Anadolu'da da Kültepe şehrimiz için değil de aslında Mezopotamya denilen o dönemki e, çağın aslında önderi, ışık.
Hocam isimleri burada yazıyor
İsmini yazmış.
Hafta sonu kardeşim.
Değil, kendince en iyisi.
En azından Süper Lig'in en iyisi.
Oğlum işte adam kendi kendine.
Çevir arkasını. Aynı abi. Sadece bunu...
Aynı, aynı.
Tam bunun en iyisi sensin kardeşim. Destekliyorum.
Anlıyor.
Ama dediğim gibi e, elimizde de var.
Bence buna Ertuğ bana yardım eder misin? Ben mi? Yardım. Bunların kokusu ne? Bir dakika, ben şöyle bir şey yapalım işte.
Zehra geldi mi Ceylin?
Hocam bunu bardak mı yapayım yoksa saç?
E, faaliyetimiz dokuzuncu sınıf öğrencilerimizle beraber İlk Çağ Uygarlıkları konusunu işledik e, ve müzede bir gün etkinliği gerçekleştirdik. Çocuklar hem yaratıcı dramalarla hem de e, müzeyle ilgili e, çeşitli objeleri yerinde görmek için e, bir araya geldik bugün. E, müze müdürümüz ve e, görevli Dilek Hanım sayesinde müzenin çeşitli yerleri tanıtıldıktan sonra e, çocuklar kısa kısa dramalarını gerçekleştirdiler e, ve kil atölyesini bize açtılar. Kil atölyesinde çocuklar en çok etkilendikleri objeleri kendileri yaratıcı güçleriyle birleştirip yapmaya çalıştılar. Aynı zamanda Asur dönemi tabletlerinden örnekler ve çivi yazısını da burada öğrenmiş oldular. Çocuklar hem gördükleri hem öğrendikleri şeyleri burada birebir deneyimleyerek daha kalıcı bir öğrenme sağladıklarını düşünüyorum.